Merhaba arkadaşlar. Evet. Ne yapacağız? Bugün memnun müşteriyi konuşacağız arkadaşlar. Ee, bunu değişik şekilde söyleyenler var. İşte sadakatli müşteri, müşteri memnuniyeti filan filan. Hepsi aynı. İster iş gibi bakın. İsterseniz sadece bu ürünler çok sağlıklı, çok kaliteli. Ben bu ürünlerden vazgeçmem. Ürün kullanmak istiyorum deyin. Müşteri e, kelimesinin içindesiniz. Çerçevesinin içindeyiz hepimiz. Yani şirketler veya hmm, işte bilinçli üreticiler hep müşteri memnuniyetlerini ölçmeye çalışıyor. Eğer bir ürün varsa müşteri vardır. Müşteri varsa memnun müşteri hedefimizdir dedik. Peki arkadaşlar, yani memnun müşteri sizce nedir? Memnun müşteri Allah razı olsun kelimesini zikreden kişidir. Bütün süreç kişiyle başladığımız temastan itibaren hala devam eden, yani bitmiyor. Üye yaptık, alışveriş yaptı, ürün kullandı e, ve hala bizim takımımızda olan kişilerin hepsiyle devam eden sürecin tamamı müşteri memnuniyeti süreci arkadaşlar. Bir insan verdiğimin karşılığını aldım diyorsa memnundur ki bunu söyler. Müşteri memnuniyeti oluşmuştur. Bırak, müşteri kraldır. Müşteri müşteridir. Müşteri her zaman haklıdır. Haksız olduğu yerde de haklıdır. Niye böyle şeyler söylüyorlar biliyor musunuz? O olmasa hiçbir <laughs> anlamı yok ki. Ürettiğinizin, yaptığınızın, süslediğinizin hiçbir anlamı yok. Müşteri müşteri diyoruz. Müşteri ne bekler? Hepimiz bunları istemez miyiz? İn, müşteri bir sonuçta insandır. İnsan olan herkes beklenti, beklemek, beklenti. Beklenti budur arkadaşlar. Biz beklentiyi karşılayıp beklentinin üstünde bir performans sergilemek istiyoruz. Diyelim ki bir tatile gittiniz çocuklarınızla ve döndünüz. Bir baktınız ki çocuğunuzun bir oyuncağı odada unutmuşsunuz. Şimdi merak ediyorum arkadaşlar. Ne beklerdiniz? Beklenti ne olurdu? Yani
Ne bekliyorum otelden? E, şarj cihazımı unutmuştum. Telefonla arayıp şarj cihazınız odanızda kalmıştır diye. Bu beni çok mutlu etmişti. Bunu beklerim yani.
burada neyi konuşuyoruz? İns- müşteri ne bekler? İnsan ne bekler? Biz bu beklentinin üzerinde nasıl müşterilerimize hitap edebiliriz? Onları şaşırtabiliriz. Peki şöyle bir şey yapsaydı, otelin birisi bunu yapmış yani.
O çocuğun oyuncağını, zürafadan bir oyuncakmış zürafa, işte böyle bir şey. Resimlerini de gördüm internette. Bunu almışlar, e, resim çekmişler golf sahasında, havuzun <laughs> kenarında yatarken filan böyle arabada, o tur atan arabaların içinde direksiyonla e, mail atıyorlar fotoğrafla birlikte. Diyorlar ki Josie otelimizi çok sevmiş. İki gün daha tatilini uzatmak istemiş. Kendisi güvende ve sağlıklı size geri dönecek. E, bir başka hikaye anlatayım. Bunlar gerçek olaylar. Firma isimleri ya da markaları söylemeyeceğim. E, bir ünlü tekstil markası e, boşalan bir dükkanı alıyor, işte kiracı olarak giriyor içine. Önceki dükkan şeymiş, lastikçiymiş. Bir sürü onarım onarım yaptıktan sonra işe başlıyor. Sonra bir gün bir tane e, yaşlı bir adamcağız <laughs> elinde lastik sürüye sürüye bu mağazaya geliyor. Tek dediği şu: bunu ben buradan aldım. Ne yapardınız? Mağaza müdürü olsanız gülerdik. Ya amca onlar şuraya taş, en iyi ihtimalle yardımseversek mesela, biliyorsak ya amca onlar işte şöyle bir yere gitti, sen onu oraya götür dese bile adam Allah razı olsun derdi yani o insanlara. Ama onlar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Amca diyor sorun yok diyor, getir biz alalım. Beklentiyle beklentinin üstüne çıkmak arasında aslında maliyet açısından veya e, emek açısından çok fazla bir şey yok. Sadece şurada ben karşımdakinin beklentisinin üstüne nasıl çıkabilirim? Ne yapabilirim ki onu şaşırtabilirim? Burada. Maliyet burada arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ve bunun sonuçları gerçekten yapabilenler için çok fena. Çok fena bir şekilde geri dönüyor. Çok süratli büyüyorlar, çok süratli gelişiyorlar. Çünkü bizim işimizde ne var? Dedik ya işte biz sevdiklerimizi anlattık. Sevdiklerimiz sevdiklerine anlattı. Niye anlattı? Sadece ürünü beğendikleri için mi anlattı?
Yeterli değil. Çünkü o ürünü başka yerden de başka kişiden de bulabilirlerdi. Sizin için de aynı şeyler geçerli. Hepimiz için. Burada bir memnuniyet var. Burada bir vazgeçilmezlik, beklentinin üzerinde farklı bir durum var ki, bakın şunu unutmayın. Sadakat maalesef en çabuk vazgeçilen bir değermiş. Eğer memnuniyeti yarattığımız takdirde ise vazgeçilmez oluyorsunuz. Fark burada. Üründe, şirkette değil. Beklentinin üzerinde müşteriyle ilgi alaka. Şimdi e, en son bu konudan önce niye anlatıyordum? <laughs> Ay, ne kadar güzel değil mi? <laughs> Hadi bakalım beni kimler dinliyormuş? <laughs> İlk defa müşteriyle temas kuracağım. Bana öyle birkaç söyle ki hayatımı kolaylaştırsın. Sorunun durumuydu benimki. Yani acemice işte hata yapabilirsin. İlk defaysa korku var. Hata yapma korkusu. Hata yapabilirsin. Ama onu sen de insansın, onlar da insan. Herkesin yapabileceğini bileceksin ve ne enerjini düşüreceksin, ne stres yaratacaksın, ne e, pozitif olmaktan çıkacaksın. Komediyle hadi bakalım nerede kalmıştık, ne diyorduk, kim dinliyordu filan, böyle ortamı çevireceksin, rahat olacaksın. Sorun cevabı bu. İşte benim yaşadığım durumdu bu biraz önce. Vazgeçilmez olmak arkadaşlar. Üç kuruşa, on kuruşa kimse bizi satamaması gerekiyor. Öyle bir olacağız ki, öyle bir ilgileneceğiz ki dostlarımızla, sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla kimse bizi satamayacak, bizden vazgeçemeyecek, bizden ayrılamayacak. Satış sonrası hizmetler. Ya <laughs> başımıza neler geliyor değil mi arkadaşlar? İnternetten almış, biraz önce lastikçi gibi. <laughs> Lastiği getir, su arıtmayı almış. Ee, sorunlar yaşıyor. Ne yapıyoruz? Ben biliyorum sizlerin bunları çözdüğünüzü, hepinizin yardımcı olduğunu insanlara şahidim. Bir problem karşınıza geldiği zaman arkadaşlar, o insanları memnun müşteri yapmak için en büyük fırsatı yakalamış oluyorsunuz. Bakın bu problemleri gördüğünüz zaman üstüne atlayın hemen. Bunlar bizim için büyük şans. Peki bir müşteri neden kaçar? Bir de onlara bakalım. yüzde on dört memnun kalmadığı için gider.
Yüzde altmış sekiz kendisine karşı kayıtsız bir tavır hissettiği için gider. Vallahi böyle bir durum varsa zaten ben de giderim yani. Gidene de bir şey diyemem. Müşteri hizmetleri de biziz, serviste biz, bilgiyi toplayacak olan da biziz, her şey biziz. Sponsorlar olarak. Bu gözle bakın. Bütün veriler elimizde ve hemen bunu e, iyileştirme, geliştirme yapmak bizim elimizde. Problemlerini çözmede istekli ve hızlı olmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızın ki fark yaratalım. Bir kullanıcıya birinci elden çözüm üretmeye çalışıyoruz. Onun adına görüşeceğiz, onun adına gideceğiz, onun adına soracağız, onun adına getireceğiz, onun adına götüreceğiz gerekirse. Bakın bir yaşanmış olay. Yine bir havayolu şirketinde bir kişi valizini bulamıyor. Ama önemli olan şu, burada farklı bir durum var. Ee, bu kanser hastası bir bayan, teyze ve içinde ilaçları var. Ertesi günde bu ilaçlarla birlikte ameliyata gireceği bir hastane var, randevusu var. Ve valiz ortada yok. O havayolunun şirketini arıyor. <clears throat> E, müşteri hizmetleriyle görüşüyor, muhatap oluyor. Ona derdini anlatıyor kadıncağız. Müşteri hizmetlerindeki görüştüğü kişi gidiyor, çantayı buluyor. E, o müşterinin, o yolcunun aciliyetini bildiği için ertesi gün bu çantanın onda olması gerektiği ya da o çantanın içindeki ilaçların çok kritik olduğunu bildiği için alıyor, bu yolcunun evini buluyor. Gecenin üçünde valizini o kişinin evine, kapısına bırakıyor. Üstüne de bir not yazıyor. İşte sayın bilmem kim. İnşallah işte şifa bulursunuz, hastalığınız geçer. E, biz e, sizi rahatsız etmemek için kapının önüne bıraktık. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla şifalar olsun filan, güzel bir şeyler yazıyor, bırakıyor. Kim kazandı sizce? Ya da bu olayda <laughs> olduğu gibi müşterinin kahramanı olmak, süper kahramanı olmak.
Müşteri bilecek ki, takım arkadaşımız bilecek ki ben işte bunu ilettim, sponsoruma söyledim. Bitti. O halleder, o çözer. Bu düşünce yerleşmiş olacak. O, bu düşünceyi yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir yandan da rekabet var değil mi dışarıda? Bir tek Amway e, işi yapan, Amway ürünlerini beğenen, tavsiye eden biz değiliz. Başkaları da var. Onlarla bizim aramızdaki e, farkları takımımıza ya da takımımıza girecek kişilere göstermemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bundan önce bir slaytım olacaktı. Ha, şu slide. Memnun olmayanlar, müşteri seviyeleri, memnun olmayanlar bunlar memnun değildir ve genelde e, alışveriş yapmazlar. Uzaklaşırlar. Ne memnun ne değil olanlar. Bunlar iki tarafa da kayabilir. Memnuna da geçebilir, memnun olmayana da geçebilirler. Bunlar üzerinde çalışma yapmak lazım. Onları iyi dinlemek lazım. Bunların kim olduğunu anlamak lazım ilk önce. Bu takımınızı, müşterilerinizi buna göre kategorize edebilirsiniz. Anlayabilirsiniz hangi seviyede olduğunu. Memnun ama anlatmam diyenler var. Bunlar da daha henüz inançları tam oturmamış, karar verememişler ya da bulunduğu e, şu andaki durumdan dolayı öncelikleri olmayan kişiler. Bunları da iyi takip etmemiz gerekiyor. Bunlar bir tık ötede çok iyi bu işi götürecek arkadaşlarımızdır. Bir de çok memnun müşterilerimiz ya da takım arkadaşlarımız. Bunlar zaten hurra bayrağı almıştır. İşini büyütmek için sürekli çalış. Ruhsal enerji yaptığın işin farkında olaraktan anlamını, öneminin niye orada olduğunu hissederekten o enerjiyi karşıya aktarmak. Yani bir kere biz bunu niye yapıyoruz? Bir kere biz bunlardan çok memnunuz. Ee, ve bizim sevdiklerimizin de ya da başkalarının da bunları kullanmasını, faydalanmasını, görmesini istiyoruz. Bu ister ürün olsun, ister iş olsun. Ruhsal olarak bu bütünlükte olmamız gerekiyor. Bu yapıda olmamız gerekiyor. Duygusal olarak peki bulaşıcıdır. Coşkulu, enerjiniz yüksek.
Böyle kararlı yapacağım, edeceğim edasıyla kesin, emin, o zaman o da geçecek. Duygu durumunuz ne ise karşı tarafın bunu alacağını emin olun, bilin yani. Zihinsel enerji o anda kalmak, olaya odaklanmak, kişiye odaklanmak, sadece onu düşünmek, müşteri, takım, o andaki işiniz neyse tamamen anda kalmak, zihin olarak odaklanmak olaya, pozitif düşünmek, olumsuz hiçbir şeyi görmemek. Fiziksel enerji ise istatistik yapmışlar, bakmışlar yine ya hakimlerin öğleden önce verdiği yani idam kararlarına bakmışlar. Öğleden önce verdiklerinde bir çoğunluk var. Araştırıyorlar, kan şekeri düşüyor heriflerin. Ondan sonra bu kararlarını etkiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Fiziksel durumumuza dikkat edeceğiz. Spor, e, gıda takviyeleri, enerjik olacağız. Her yerden enerjik. Coşkuyu ayakta tutuyoruz. Sürekli empati kuruyoruz. Annemizi gururlandırıyoruz. Bu ne? Annemizin bizi izlediğini düşünün. Her dakika o aklınıza gelsin. Ayağa kalkma süreni kısa tut. O anda da olabilir. Toplantı esnasında da olabilir. Modun düşebilir. Bir şey dikkatini bozabilir. Bir şeye canını sıkabilir. Önemli değil. Ayağa kalkma süreni kısa tut. Hemen moda geç. Çünkü duygular bulaşıcıdır arkadaşlar. Ben bir şeyleri istiyorsam bunu yapmam lazım. Bakın son bir şey söylemem lazım. Bu, bu kağıt önemli. Bunu duymanız gerekiyor. Üç tip insan var arkadaşlar. Vericiler, alıcılar, eşleştirenler. Verenler kendinden hep vermeye, değer katmaya çalışıyorlar bir yerlere girdiklerinde. Alan, alıcılar ise ben nasıl kazanabilirim diye bakıyorlar. Eşleştirenler ise genelde muhasebe yapıyorlar hayatta. Muhasebe yapıyorlar. Şimdi müşteri başarılı insanların ilk yüzde dokuzu ile başarısız insanların ilk yüzde dokuzu verenlerden oluşuyor. Garip değil mi? Vermeye ve sürekli değer yaratmaya çalışanlar ise işte bu grup ikiye ayrılıyor. Biri kendini hiç düşünmeden Verenler ki bunlar başarısız yüzde dokuza gidiyor. Ama başaran yüzde dokuz ise kendilerini de o denklemde tutarak, denklem dediği yani o sohbetin içinde ne gelişiyorsa o esnada dinliyorsun, iyi dinliyorsun, denklemdesin, ona da değer veriyorsun ama ben de buradayım. Ben bu, burada bir şey için buradayım diye unutmuyorsun ve ona da hissettiriyorsun. Kendilerini de o denklemde tutarak sürekli değer üretmeye çalışanlar işte bu başarılı yüzde dokuzdur arkadaşlar. Değerli işinize değer katmışımdır. Değerli düşüncelerinize değer katmışımdır. İnşallah bir tık da olsa size bir şey verebilmişimdir. Ben e, bugün sizlerle beraber olmaktan çok mutlu oldum.